Panama'da pazar günü düzenlenen 6. Ejderha Teknesi yarışında sporun iyileştirici gücüyle kapsayıcı ve kültürel olarak bütünleştirici nitelikleri bir kez daha gün yüzüne çıktı. Kovid-19 pandemisi nedeniyle askıya alınan etkinlik 2 yıllık aradan sonra bu hafta sonu tekrar düzenlendi. Etkinliğin organizatörü, "Alan tamamen çitlerle çevrilmiş durumda. Tek giriş ve tek çıkış var. Sadece tam doz aşı olmuş kişiler karekodla girebiliyor. Bu bizim için yeni bir deneyim. Ama bu etkinliği düzenlemek bizim için önemliydi. Çünkü bu bizi yeni normale götürecek," dedi. Yarışa katılanlar 2022 Çin Yeni Yılı olan Kaplan Yılı kutlamaları kapsamında Panama'nın başkenti Panama'daki turizm bölgesi La Calzada Amador'da Pasifik Okyanusu sularında düzenlenen turnuvaya katılabilme konusundaki düşüncelerini dile getirdi. Yarışçı, "Bizim takımımız kanseri yenenlerden oluştuğu için tüm kadın savaşçılara, bu hastalığa karşı şu anda savaş veren kadınlara saygılarımızı dile getirmek bizim için bir gelenek oldu," dedi. Bu sporda her takım 12 kişiden oluşuyor. Bu kişilerden 5'i teknenin bir tarafında, 5'i diğer tarafında kürek çekerken bir kişi davul çalıyor ve bir kişi de teknenin arkasında dümeni kontrol ediyor.